Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craft Rise'da video çekmiyorum. Sadece kısa bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şimdi siz Craft Rise'da diyelim ki karakter almak istiyorsunuz. Oyuna para yatırıp karakter alacaksınız. Oyuna para yatırmayı size gösteremem. Maalesef ki orada benim kart bilgilerim yazacak. Ondan dolayı yani yazmaz yani ama ben yine de o kısmı göstermeyeceğim. Orayı başka YouTuber'lardan bulabilirsiniz. İlkten burada E'ye tıklıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi benim burada şu an karakterim var. Bakın en altta şurada bir şey var. Kıyafet var. Buna tıklıyorsunuz. Sonrasında burada karakter tipi falan var. İstiyorsanız böyle kalın ayarlayın böyle. İstiyorsanız ince ayarlayın ama ben ince tercih ediyorum. Sonrasında burada kostümler var. Bakın benim burada aldıklarım var. Yani böyle var aldığım. Yani hepsini gösterecek zamanım yok. Burada herhangi bir istediğiniz bir karakter alabilirsiniz. Bir sürü seçenek var arkadaşlar. Bu arada adımı da vereceğim şimdi. Bir sürü seçenek var. Yani diyelim ki şimdi size göstereyim mesela güzel bir karakter bulayım. Mesela diyelim kızsınız. Ben kız olsam bunu öneririm. Yani satın al diyorsunuz. Bakın burada 390 RC, yani bu oyunun parası. Hayır tabii ki de RC'm var ama almayacağım. Yani buradan alabilirsiniz böyle oyuna yani para yatırıp. Yani size göre diyorum yani ben. Yoksa ben yani almam bir şey. Size bunu da tercih edebilirim aslında yani erkekseniz. Yani daha bir sürü seçenek var. Mesela şey diyebilirsiniz bana. Senin gibi böyle güzel karakterler, yani seninki gibi güzel karakterler var mı? Evet tabii ki de var. Hemen göstereyim. Yani bu mesela var. Ama yani bu o kadar yani benim sevdiğim karakter tiplerinden değil. Bakın arkadaşlar burada bakın mesela bu var. Böyle var. Bakın arkadaşlar böyle var. Böyle var. Böyle var. Böyle var. Aa arkadaşlar altına bak. Burada Technoblade var. Ne kadarmış bu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Işınlanıyorum. Şuradan bir geri tıklayalım. Ne? Bir dakika şöyle çıkalım kenara doğru. Evet arkadaşlar Technoblade var. Şu Technoblade'e bir tekrar gideceğim bakacağım. Bakın burada Squid Game var. Böyle korkunç karakter istiyorsanız Venom alabilirsiniz. Venom var burada 978 liraca karşılığında alabilirsiniz.
Tercih etmiyorum. Neyse, hadi görüşürüz. Bay bay.